Zaten burada müzakere de şu. En büyük gayemiz öğrenmek. Yani biz bunu tefekkür edeceğiz Mustafa, bana bak, bana bak. Bunu okudun. Okurken, hazırlarken bu ne demektir diye kafayı kaldıracaksın. Etraflıca oradan, oradan, oradan okuyacaksın. Mevzuyu kavrayacaksın. Kim misal verebiliyor? Yani bir insan dersi okurken misal verebilen kimdir? Niye kimileri misal veremiyor, kimileri veriyor? Sebebi şu. Okuduğu yeri gırır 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 okuyan asla misal veremez. Çünkü yok ki deposunda. Öyle bir yapılanması, yani böyle bir almadı. O şekilde manayı muşahhaslandırmadı. Şimdi kafayı kaldırıyorsun, ona zorluyorsun. Kardeşin ne demek ya? Anlarsın kardeşim ya, oku işte. Oku ya, oku anlarsın. Ama şöyle yaparsanız ki, o gayemiz bu. Okudun onu. Bakacaksın böyle anlamadın. San başka yer, mektubattan, lemalardan, şualardan, Kastamonu'dan, Emirdağ'dan, Nişantaşı'dan, şundan bundan, tamam mı? Ondan sonra o sende bir mana oluşacak. İster istemez. Bir mana oluşacak, bir enerji. Bu enerji senin hiç elinde değil. Hiç elinde değil, kontrol. Kendisini hemen bir şeylerle ifade edecek. Aynen bunun gibi. Aynen bunun gibi. Aynen bunun gibi. Aynen bunun gibi. Hemen misalleniyor. Yani mevzuyu kavrayanda misal olur. Benim misal kabiliyetim yok değil. Öyle bir şey yoktur. Herkes doktorluk, pilotluk istidadındadır. Ama herkes doktor ve pilotluk kabiliyetinde değil. Yapmıyor ki. Yani mutlaka biz, bu bir. Bir mevzuyu koyduk. Şundan bundan aradık. Şimdi kainattan karşılıklarını bulalım. Kainattan buldun mu otomatik olarak sende bir coşma baş. Bunun adı tefekkür. Mana, malzemeleri aldık. Onunla kainata bakınca hepsinin kafayı kaldırıyor. Benim, bende gör, bende gör. Mesela bak, kurumuş ağaçlar bak şimdi nuru hayatta bak ne yaptı? Serpmiş. Yaprak olarak kendisini gösterdi. Serpti. Ağaçta hayat serpti bak. Yaprak, çiçek serpmek. Ondan sonra bu iki. Birincisi toplamak. İki, kainattan yani ne demektir diye görmek. Üç, enfüste karşılığını aramak. O zaman kafayı koyuyorsun öyle. Böyle az kesinlikle o zaten buluyor. Sen hiç karışmıyorsun. Sen yeter gözünü çek masiva Allah'tan. Kulağını, gözünü, elini haberlerden, geniş daire faaliyetlerden uzak dur. Otomatik olarak ruh kendisini bulacak. Hani diyor ya Risalesinde. Bak burada kullanıyoruz. Uykuda, rüya bahsinde. Duygular gözlerini, yani organlar kapatınca ruh uyumaz. Uyku bedenseldir. Ruh ne yapacak? Senin gibi uyumaz. Organlar, duygular kapanınca kendisine ait yerlerde eğlendirmek isteyecek kendisi.